7 Haziran 2025. Şu anda dağların tepesine doğru tırmanıyorum. Arabam şu aşağıda kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi yani 360 derece dönüyorum. Şu anda bir tepe var. Oraya doğru tırmanacağım. Bunu da YouTube kanalımda paylaşmayı düşünüyorum. İzlemenizi isterim. İzleyen kişiler de kanalıma abone olsun lütfen. Şimdi dağlar, taşlar, kayaları sevenler, kuşları sevenler baksınlar ya. Bak şu anda bir tırmanış faslındayım. Buraya izler mizler yapmışlar. Büyük bir ihtimalle burada define de olabilir. Bakın şuraya kanallar yapmışlar gördüğünüz gibi. Ama ben buraya define aramaya gelmedim. Tabii ki amacımız doğayı, kayaları, kuşları insanlara tanıtmak. Ve gerçekten burayı da patlatmışlar zaten. Bakın ha, gördünüz mü? Burayı patlatmışlar yani. Defineciler avlamışlar, patlatmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, yuppi. Karşısı Hasayaz. Evet, Kalecik, Çankırı tarafı. Şu aşağıda benim araba var, görüyorsunuz şu anda. Gördünüz. Cipimle çıktım dağlara. Burayı nasıl tırmanacağımızı şimdi düşünüyorum. Evet, ben düşüncemle birlikte gidiyoruz. Ve tırmanıyoruz. Evet arkadaşlar. Tırmanışa geçtik. Evet. Şu anda tırmanışa geçmiş durumdayız. Bakıyoruz. Tırmanışları. Evet şimdi. Evet, şurada bir duraklama yaptım. Evet. Şu anda tırmanışa geçmiş durumdayım. Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz. Tırmanışın en güzelini ben yapıyorum. Burada kuşlar var. Kuşları çekeceğim şimdi. Bakın. Gargaları görüyorsunuz. İnşallah bizi ısırmazlar. Yani kuzgunlar mıdır? Evet. Tırmanışa devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buraya dinamit mi yerleştirmişler? Patlatmak istemişler. İnşallah jandarma yakalamıştır onları. Kayayı patlatmaya çalışmışlar ya. Bu kadar hainlik olur. Gerçekten dinamit yerleştirmişler buraya ya. Arkadaşlar, ben tırmanıyorum. Kayanın yüksekliği zaten karşıdan gölgeden belli. Akşam 6 civarı. Saat 6 civarı. Tırmanış nasıl olurmuş gösteriyorum size. Arabam aşağıda kaldı. Hala tırmanıyorum gördüğünüz gibi. Tırmanışa devam. Ama yorulduk tabii. 56 yaşında dağa mı tırmanılır? Tırmanılır işte. Görüyor musunuz? Buraya geçi bile çıkmaz. Ha, şurada bir sarı bir çiçek var. Belki görmemişsinizdir. Ben de bilmiyorum ne çiçeği. Ama çok güzel bir çiçek. Şurada bir ot şey var. Bunu da gördük. Geldik. Evet, en zirveye geldik. Burayı da patlatmışlar. Arkadaşlar ya. Burada define aramışlar. Ve burayı da patlatmışlar. Yazık, yazık, yazık. Gerçekten yazık. Dağ taşı arıyorlar, patlatıyorlar. Buldular mı bilmiyorum. Ama bulmuş da olabilirler. Evet. Şu anda burada su falan içmişler. Ben şimdi en zirveye çıkıp burada çekimi durduracağım. Ve burada drone uçurmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Yani drone'umu da uçuracağım. Ama öncelikle şu en zirveye çıkmam lazım. En zirve burası. Evet. Gördüğünüz gibi en zirveye çıktım. Burası en zirve bir yer. Of. Kurt yine. Aşağısı Akyurt arkadaşlar. Esenboğa Havalanı uzakta gözüküyor. Akyurt'un köyleri var. Gerçekten. Şuradan arabamı da göstereyim en son kez. Kapatıyorum. Herkese hoşça kalın diyorum. Zirveden bir el sallayayım. Evet, YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ersel Orman. Hah.